Canlarım selam, hepiniz hoş geldiniz. Bir konu 5 soru video serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videodaki konumuz kuvvet olacak. Kuvvetle ilgili birbirinden güzel 5 tane soru çözeceğim ve TYT sınavında kuvvet konusundan soru gelirse bu tarzda sorular geleceğini düşünüyorum. O yüzden gerekli hatırlatmaları bu sorular üzerinden sana yapmış olacağım. Sözü daha fazla uzatmayalım ve videomuza başlayalım. İlk sorumuz Newton'un hareket yasalarıyla ilgili 3, 4, 5 yayınlarından seçtiğim bir soru. K ve L oyuncak arabaları sürtünmesiz yatay düzlemde bir soruda sürtünmenin olması ya da olmaması çok çok önemlidir. Onun altını kesinlikle çizin. Birbirine iple bağlanıp şekildeki gibi büyüklüğü sabit bir F kuvvetiyle çekilmektedir diyor. Sistem hareket halindeyken oyuncak arabaları birbirine bağlayan ip kesilirse arabaların bundan sonraki hareketleri için ne söylenebilir? Yani ip koptuktan sonraki hareketleri için ne söylenebilir? Şimdi başlangıçta iki tane arabamız var. Diyelim bunun kütlesi oyuncak araba 5 kilogram. Bunun kütlesi de diyelim 5 kilogram ve biz buradan örnek veriyorum 20 Newton'luk bir kuvvette çekiyoruz. Haliyle bu arada da tabii ki bir ip var. Fakat ip K arabasını sağa doğru çekerken L arabasını da sola doğru çekiyor. Yani bu ipteki gerilme T kadar. Dolayısıyla sisteme dışarıdan baktığımda, yani uzaktan şu şekilde bütün sisteme etkeden net kuvvete baktığımda ip gerilmelerini alamam. Çünkü bir tanesi sağa T, bir tanesi sola T. Bunlar birbirini götürüyor. Şimdi K arabasının bir ağırlığı var. İşte 50 Newton kadar. Hani MG'den dolayı. Ama zeminin de ona bir tepkisi var. O da 50. Dolayısıyla bunlar birbirini götürüyor. L arabasının da aynı şekilde bir ağırlığı var. Zeminin de tepkisi var. Bunlar da birbirini götürüyor. Yani bu sisteme etki eden net kuvvet sadece ve sadece 20 kalıyor. Bunlar birbirini götürüyor. Bunlar da birbirini götürdüğü için sadece ne kalıyor? F kuvveti kalıyor. Dolayısıyla F net eşittir M toplam çarpı A mantığına göre biz bu sistemin ivmesini bulabiliyoruz. Buradaki net kuvvetimizin 20 olduğunu, toplam kütlemizin de 10 olduğunu düşünelim. 5, 5 ve sistemin ivmesi buradan ne çıkacak? 20 bölü 10'dan 2 metre bölü saniye kare olarak bulunuyor. Yani saniyede hızını 2 yapıyor bu sistem. Mesela 1 saniye sonra bu sistemin hızı 2 metre bölü saniye oluyor. İkinci saniyede hızları 4 oluyor. Üçüncü saniyede bunların hızları 6 oluyor. Bu şekilde hızlanarak gidiyorlar. Bunlar giderken bir anda birisi geliyor, buradaki ipi kesiyor. Artık Arkadaki arabaya T diye bir kuvvet etki etmez. Çünkü o T'nin oluşmasının nedeni F kuvvetiydi. Yani biz buradan çekmeseydik iki tane vagon olduğu yerde dursaydı o ipte gerilme olur muydu? Düşün, olmazdı. Demek ki ipi kestiğim anda T diye bir şey de artık kalmıyor. O zaman arkadaki araca sadece böyle 50 ve böyle 50 kalıyor. Bunlar da birbirini götürüyor. O zaman K aracına etki eden net kuvvet sıfır oluyor. Yani araca bir şey etki etmiyor. Sağa doğru bir kuvvet yok, sola doğru bir kuvvet yok, sürtünme yok. Yukarı ve aşağıda birbirini götürüyor. İşte K aracına etki eden net kuvvet sıfır olduğu için bir cisme etki eden net kuvvet sıfırsa cisim duruyorsa durmaya devam eder. Ama duruyorsa, eğer cismin bir hızı varsa o hızıyla sabit bir şekilde hareketine devam eder. Yani K aracının bundan sonra yapacağı hareket sabit hızlı harekettir. Çünkü K aracı durmuyor. Önceden F kuvvetinin etkisinde bunların hızı 2 oldu. Bunların hızı 4 oldu. Sonra bunların hızı 6 oldu. Sonra kesildi ip. O zaman K aracı hızına 6 metre bölü saniye ile devam edecek. Şimdi birçok öğrencide yanlış bir algı var. Yani hocam bu cismi hiç kimse çekmiyor ki, bu nasıl gidiyor diyorlar. Tamam ama sürtünmesiz bir ortamda bir cisim önceden bir hız kazanmışsa o hızla hareketine devam eder. Yani bir cismin durması için ne olması gerekiyor biliyor musun? Cisim bu tarafa doğru gidiyorsa 6 metre bölü saniye ile ve bunun durmasını istiyorsan diğer tarafa doğru bir kuvvet etki etmesi gerekiyor. Yani hareketine zıt yönde bir kuvvet etki ederse durur. Mesela burada bir sürtünme olsaydı bir süre sonra bu 6'yı yavaşlatırdı, yavaşlatırdı, durdururdu. Ama yok. Dolayısıyla bu olmayınca bu cisim net kuvveti sıfır olduğu için net kuvvet sıfır olunca da duruyorsa durur ama hareketi varsa o hareketiyle sabit bir şekilde hareketine devam eder. Yani düzgün doğrusal hareket yapar. Biz buna zaten sabit hızlı hareket diyoruz. Bunun adı sabit hızlı hareket. Şimdi L ne olur? L'ye etki eden kuvvet var. O 20 ile çekiliyor hala. Artık K'dan da kurtuldu. Dolayısıyla sadece 20 Newton'luk kuvvet, yani F eşittir MA'ya göre kuvvetimiz hala 20 ama kütlemiz artık bir tane kütle var. O da 5 kilogram. Yani arkadaki 5'ten kurtulduk. O yüzden L'nin ivmesi 20 bölü 5'ten ne olacak? 4 metre bölü saniye kare olacak. Yani L artık hızını 4 4 arttıracak. Yani bir saniye sonra 4. saniyede bunun hızı 4 artacak. 6 idi ya, 10 olacak. Sonra 1 4 daha artacak, 14 olacak. Bu arkadaş böyle gidecek. Yani düzgün hızlanan hareket yapacak ve eskisine göre de ivmesi artıyor. Önceden ikilik ivmeyle gidiyordu. Şu anda artık dörtlük ivmeyle gidiyor. Düzgün hızlanan hareket yapıyor. Sorumuzun doğru cevabı da D şıkkı oldu.
Şimdi sabit hızla doğrusal yolda ilerleyen bir akaryakıt tankerindeki yakıtın görünümü şekil 1'deki gibidir. Şimdi bu sorunun çok benzeri, yanlış hatırlamayayım yani yalan söylemeyeyim, <laughs> yalan diyorum da yanlış söylemiş olmayayım. Ya MSÜ sınavında geldi ya TYT'de, yani şu anda tam hafızam onu hatırlayamadı ama şöyle, yani bir kamyonet vardı. Kamyonet işte gidiyordu. Kamyonetin içerisinde bir tane tenis topu mu ne vardı? Bu tenis topu kamyonetin hareket yönüne zıt yönde yuvarlanması için diyordu. İşte bu kamyonet ne yapmış olabilir? İşte bu tarafa doğru hızlanmış mıdır? Bu tarafa doğru yavaşlamış mıdır falan filan. Yani bu tanker sorusuyla aynı soru. Yani içerisinde tenis topu yok da bunun da içerisinde yakıt var. Tenis topu bu tarafa doğru harekete geçince böyle yuvarlanır gider. Yakıt da o tarafa doğru harekete geçince arkaya doğru böyle yığılır. Yani buradaki yakıt ne tarafa doğru savrulmuş? Arkaya doğru. Oraya doğru yığılmış. İşte bir tenis topu ya da bir top, bir cisim olsaydı o da tankere zıt yönde hareket etmiş olacaktı. Aslında aynı soru, yani mantığı aynı. Şimdi akaryakıt yüzeyinin görünümü şekil 2'deki gibi olduğuna göre, yani bu akaryakıt arkaya doğru böyle bir yığılma yaşamış. Buna göre hangileri olabilir diyor. Şimdi her gün otobüse biniyoruz, arabaya biniyoruz, bir şekilde yolculuk yapıyoruz. Araba, bak bunu asla unutma. Kendini hayal et. Bir arabanın içerisindesin. Araba eğer ileri sağa doğru gidiyorsa, ok yönünde gidiyorsa ve hızlandıysa, yani araba bu tarafa doğru giderken bir anda gaza bastıysa ne oluyor? Biz ne tarafa savruluyoruz? Arabanın zıttına. Mesela araba bir anda gaza köklediği zaman biz geriye savruluyoruz. Demek ki bir araba bu yönde hızlanırsa, yani ivmeli hareket yaparsa, ok yönünde hızlanırsa içindeki cisimler bu tarafa doğru savruluyor. Yani bu yakıtsa da sola savrulur. İşte bu bir tenis topuysa da sola savrulur. Bu eylemsizlikten dolayıdır aslında. Aslında biz sola savrulmuyoruz. Yani biraz burada ince nüanslar var. Aslında araba ileri gidiyor. Biz de olduğumuz yerde durmak istiyoruz. Eylemsizlik bunu söylüyor. Eylemsizlik diyor ki bir cisim duruyorsa durmaya devam eder. Hareket halindeyse hareketini sabit bir şekilde sürdürmeye devam eder diyor. Ama şimdi araba bir anda hızlanınca biz de durmaya çalıştığımız için araba altımızdan ileri gidiyor gibi oluyor. Biz de dolayısıyla arabanın arkasına doğru gitmiş gibi oluyoruz. Yani aslında bu top aynı yerinde durup araba bir anda altından ileri gidince top arabanın arkasına dayanmış gibi oluyor. Umarım anlatabildim. Yani bunun nedeni eylemsizlik ama kendimizi hayal edelim. Araba ileri doğru giderken hızlanırsa biz arabayla ters yönde savruluyoruz. Hızlanma durumunda ters yönde. Ama yavaşlarsa, mesela bir araba bu tarafa doğru gidiyor ama yavaşlıyor diyelim. Tamam mı? Yavaşlarsa mesela araba bir anda frene basınca biz nereye savruluyoruz? Arabayla aynı yönde öne doğru yığılıyoruz.
Demek ki yavaşlama durumlarında araç ile aynı yönde savruluyoruz. Öne doğru yığılıyoruz. Araç ile aynı yönde, eylemsizlik gereği böyle oluyor. Aynı yönde savrulma oluyor. Şuraya yazalım. Savrulma. Eğer hızlanırsa araca zıt yönde savrulma. Şimdi sabit hızla gidersen hiçbir şekilde savrulmazsın. Sabit hızlı gitmek denge demektir. Yani durmak ve sabit hızlı gitmek birbirine çok yakın anlamlar taşıyor. Sabit hızlı gidene de biz net kuvvet sıfır diyoruz. Durana da, yani duruyorsa ya da sabit hızla gidiyorsa bir kere hiç savrulma olmaz. Yani tankerin içerisindeki yakıt aynen böyle durur. Aynen böyle görünür. Eğer sabit hızla gidiyorsa. Mesela bu cisim, bu araba eğer sabit hızla giderse bu cisim böylece şöyle dümdüz bir şekilde durur. Sabit hızla giderse ya da hızı sıfırsa işte böyle dimdik kalır. Tamam. Ama bu araba bir yönünde hızlanırsa, hızlanan sistemlerde araca zıt yönde savrulduğumuz için ne oluyor? Arkaya doğru savruluyoruz. Yani bunu silelim. Sonuçta sabit hızla giderse böyle duracağını anlatmak için çizdim. Bu cismin böyle olmasının nedeni ya araba bir yönünde hızlanıyordur ya da iki yönünde giden bir araba frene basıyordur. Çünkü iki yönünde giderken frene basarsa araçla aynı yöne yığılıyoruz. Araçla aynı yöne yığılma olmuş zaten. Demek ki iki yönünde yavaşlama yaparsa bu cisim böyle görünebilir. İki yönünde yavaşlama yaparsa ya da bir yönünde hızlanma yaparsa araca zıt yönde savrulacağımız için yine böyle görünüm alabilir. İşte bu tankerdeki yakıt da eğer tanker sağa doğru gidiyorsa ve hızlanmışsa o zaman biz geri savruluruz ve arkaya doğru yakıt yığılır. Yani böyle olabilir mi? Olabilir. Tanker yavaşlamıştır. Yavaşlasaydı araç ile aynı yönde, yani V yönünde yığılırdık. Yani öne doğru yığılırdık. Demek ki yavaşlama yok. Tanker sabit hızla yokuş çıkmaya başlamıştır. Bak sabit hızla diyor ama yokuş çıkıyor diyor. Şimdi bir tankeri hayal et. Araba yokuş çıkıyor böyle, rampaya yukarı çıkıyor. Yukarı çıkıyor ya. Yukarı çıkan bir tankerin içerisindeki yakıt tankerin arkasına doğru yığılmaz mı? Mantıken bile bu direkt anlaşılıyor. Yani bunu hiç bir şey düşünmeden bile anlayabiliyoruz. Araba yokuş yukarı çıkıyorsa içindeki yakıt arkaya doğru yığılır. Dolayısıyla bu da olabilir. İşte 1 ve 3 sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Yatay düzlemde durmakta olan 3M, 2M ve M kütleli KLM cisminin yönleri, büyüklükleri, şekilde olan kuvvetlerle uygulandığında cisimler harekete geçemiyor. Bak aha, sorunun en önemli yerini sana söyledi.
Buna göre KLM cisimlerin etki eden sürtünme, bak etki eden sürtünme kuvvetleri sana soruluyor. Şimdi bizim en büyük hatamız şudur. Bize bir sürtünme sorusu sorulduğunda biz hemen Fs eşittir KN yaparız ve yapıştırırız. Mesela bu 3M ya. O zaman yere bu 3mg basar. Dolayısıyla yerde buna büyük tepki gösterir. Bu 2mg basar. Yer buna 2 ile tepki gösterir. Bu mg basar. Yer de buna 1mg ile tepki gösterir. Ve buradaki K da aynıdır deriz. Sonuçta aynı zeminde. K'lar aynı. N'si büyük olanın F'i büyüktür. Bakarız kimin ağırlığı en büyük? İşte K'nın. O zaman K'nın sürtünmesi en büyüktür. Sonra bakarız L gelir. Çünkü 2. Daha sonra baktığımızda da ne gelir? İşte M gelir. Sıralamamızı bu şekilde yaparız. Fakat yanlış olur. Çünkü biz Fs eşittir KN yaparak cisme etkiden sürtünme kuvvetini değil, gerektiğinde etki edebilecek maksimum sürtünme kuvvetini bulmuş oluruz. Yani etki edeni değil, etki edebilecek, gerektiği durumda etki edebilecek maksimumu bulmuş oluruz. Oysa soru bize onu sormuyor. Soru etki edeni soruyor. Etki edeni nasıl bulacağız? Sorunun önemli noktasının altını çizmiştim. Diyordu ki cisimler harekete geçmiyor. Bir cisim harekete geçmiyorsa üzerindeki etki eden toplam kuvvet sıfırdır. Hareket etmiyor. Sıfırsa ne demiştim? Ya durur ya da sabit hızla gider demiştim. Dolayısıyla bak, aynı soruyu bana deseydi ki KLM cisimleri ok yönünde sabit hızla gidiyor deseydi aynı şey olurdu bak. Ya durmak ya sabit hızla gitmek. Aynı şekilde çözerdim. Yani şu an çözdüğümün aynısı olurdu cevap. Ok yönünde sabit hızla gitmek demekle duruyor, harekete geçmiyor demek aynı şey. Çünkü ikisi de F net sıfır olunca oluyor. F net nasıl sıfır olacak? Aşağı ağırlık var, zeminin tepkisi var. Onlar birbirini zaten böyle dengeliyor. Tepki kuvveti demeyelim, normal kuvveti diyelim yukarı doğru olan. Etki tepki olayına birazdan gireceğim zaten. Şimdi bunlar birbirini götürüyor. Yukarı aşağıya eşit. Sağa 2F varsa net kuvvetin sıfır çıkması için sola da 2F gerekmiyor mu? Sağ varsa sola da olacak sıfır olması için. Net kuvvetin sıfır olması ne demek? Bu tarafa ne kadar varsa bu tarafa o kadar olacak. Yukarı ne kadar varsa aşağıda o kadar olacak sıfır olması için. O zaman 2F'e karşılık buradaki sürtünme ne kadar olmalı? 2F olmalı. Yani K'nın sürtünme kuvveti 2F'tir. L'nin sürtünme kuvveti burası 1F, burası 2F. O zaman sadece bu tarafa doğru 1F gerekiyor. İşte o sürtünmedir. L'nin sürtünmesi sola doğru 1F'tir. M 3F yaptığı için bu tarafa doğru 3 olmalı ki sıfırlasın birbirini. Bunlar zaten birbirini götürüyor. Dolayısıyla M'ye etkeden sürtünme de 3F'tir. Yani M en büyük, sonra K, sonra L. MKL sorumuzun cevabı C şıkkı olmaktadır. Dolayısıyla hatalara düşmeyeceğiz.
Ve geldik son iki sorumuza. Evet, iki tane güzel soruyla videoyu bitireceğim. Yatay bir zeminde şekildeki gibi bir araçla itilen ağır bir blok hareket etmiyor. Bak önemli yeri söyledi. Buna göre bloğun hareket etmemesinin nedeni hangisidir? Bak soruda sana doğru bir şey söylüyor olabilir. Ama sana burada aşağıdakilerden hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır demiyor ki. Bloğun hareket etmemesinin nedenini soruyor sana. Mesela aşağıda fizik adına doğru bir şey yazıyorsa bu bizi ilgilendirmiyor. Nedeni mi değil mi? Şimdi bu kamyon buradaki bloğu itiyor. Diyelim bloğa 100 Newton'luk bir etki yapıyor. Bak 100 Newton. Etki tepkiye büyüklük olarak eşittir. Bitti. Yani biz bloğu 100'le itiyorsak kütleleri ne olursa olsun blokta kamyonu 100'le iter. %100 doğru bir bilgi söylüyorum bak. Ben onu kaçla ittiysem o da beni o kadar büyüklükte bir kuvvetle iter. Ama yönleri zıttır. Etki ve tepki kuvvetlerinin büyüklükleri aynıdır. Ancak yönleri zıttır. Yani bloğa etkeden sağa doğrudur, kamyona etkeden sola doğru. Şimdi blok hareket etmiyor dedi mi? Dedi. O zaman bloğa etkeden net kuvvet sıfır olmalı. Hareket etmiyor çünkü. Sağa doğru 100 varsa sola doğru da demek ki zeminden bir sürtünme var. Ve o sürtünmenin de büyüklüğü demek ki 100 Newton ki bu hareket etmiyor. Yani blok üzerine sağa 100 var, sola 100 var. O yüzden bu hareket etmiyor. Kamyon da hareket etmiyor. O zaman kamyona etkeden sola 100 varsa kamyonun tekerlerine etkeden toplam sürtünme sağa doğru 100 olmalı ki kamyon da hareket etmesin. Birinci yargıya baktığımızda aracın bloğa uyguladığı etki kuvvetinin bloğun yatay zemin ile arasındaki statik sürtünme kuvvetinden büyük olmaması. Evet, büyük değil. Ben 100 uyguluyorum. O da 100 olduğu için hareket etmiyor. Büyük olsaydı zaten hareket ettirirdi. Mesela bu 150 olsaydı o da karşılık veremeseydi zaten hareket ederdi. İşte bunun hareket etmemesinin nedeni budur. Aracın bloğun araca uyguladığı etki tepki kuvvetlerinin bileşkesinin sıfır olması. Yani diyor ki etki ve tepki sıfır olduğu için hareket etmiyor diyor. Bak bu etki araca karşılık olarak şu sola doğru çizilen de tepki. Ya buradaki 100 değil. Bunun adı sürtünme kuvveti zaten. Şimdi özet yapıyorum. Blok bu. Diyelim kamyonet de bu. Şimdi ben yüzle etki yaptım. O da bana yüzde tepki gösterdi. Etki ve tepki aynı cisme etki etmez. Etki bir cisme etki eder. Tepki diğer cisme etki eder. O yüzden de bunların toplamı asla sıfır olmaz. Çünkü bunlar aynı cisim üzerine etki etmiyor. Birisi birine, birisi öbürüne etki ediyor. O yüzden bunların toplamı bileşkesi sıfır olamaz farklı cisimler üzerine etki ettiği için. Yani bunun hareket etmemesinin nedeni bu değil. Çünkü bu 100 bloğu ilgilendirmiyor zaten.
Bloğu ilgilendiren bu. Bu 100 kamyonu ilgilendiriyor. Blokla ilgili olan bir şey değil. Bunun hareket etmemesinin nedeni sağa doğru 100 varken zeminden de sola doğru sürtünme olması ve onun da 100 olmasından dolayı bu hareket etmiyor. Etki tepkiden dolayı değil. Bloğun araca uyguladığı tepki kuvvetinin aracın bloğa uyguladığı etki kuvvetinden büyük olması. Etki ve tepki kuvvetlerinin büyüklükleri eşittir. Kütleleri ne olursa olsun. İsterse bu araç 1 ton olsun. Buradaki blok işte 50 kilogram olsun. Fark etmiyor. Kütleleri ne olursa olsun etki ne kadarsa tepki de o kadardır. Yani büyük küçüğü fazla itmiştir falan filan böyle bir şey asla doğru değil. Sorumuzun cevabı yalnız birdir. Şimdi geçtiğimiz yıllarda bir tane TYT sorusu gelmişti. Mesela bir tane araba frene işte basamamış falan filan. Buradaki böyle bir yol kenarında duran bir kutuya vurmuş ve kutu fırlamış. Şimdi soru soruyor bize. Diyor ki işte arabanın kutuya uyguladığı etki kutunun arabaya uyguladığı tepkiden daha büyüktür. Şimdi görsel olarak bakıyorsun abi kutu uçuyor. Ne diyorsun? Evet, araba kutuya fazla kuvvet uyguladı. Çünkü kutu uçuyor. Doğru diyorsun ama yanlış. Çünkü kütleleri ne olursa olsun araba kutuya ne kadarlık bir kuvvet uyguladıysa örneğin 1000, kutu da arabaya 1000 ile karşılık verir. Etki tepki kuvvetlerinin büyüklükleri aynıdır. Peki kutu niye uçuyor o zaman? Çünkü kutunun kütlesi çok küçük, arabanın kütlesi çok büyük. Bundan dolayı F eşittir MA yaptığında aynı F ikisinde de 1000 ama birisinde kutu 1 olduğu için ivmesi 1000 oluyor. Örnek abartıyorum yani anlaşılsın diye. Diğerinin kütlesi 1000 ya, kuvveti de 1000. Dolayısıyla 1000 eşittir 1000 çarpı A diyorsun. Bunun ivmesi 1 oluyor. Yani arabanın hızının değişmesi çok küçük oluyor. O yüzden araba olduğu yerde duruyor gibi görünüyor. Ama kutunun hızının değişmesi yani ivmesi çok büyük oluyor. Yani bize dese ki buradaki kutunun ivmesi büyüktür. Ben doğru diyeceğim. Ama kutuya etkeden ve arabaya etkeden etki tepki farklıdır derse yanlış diyeceğim. Olayın özü mantığı budur. Şimdi bazen de şöyle sorular soruluyor. Mesela işte bir masanın üzerinde bir kitap var. İşte kitabın diyelim 2 kilogramlık bir kitap olduğunu, buradaki masanın da diyelim 8 kilogramlık bir masa olduğunu düşünelim. Mesela diyor ki ne diyor? Yerin kitaba uyguladığı kütle çekim kuvveti 20'dir diyor. Yerin kitaba uyguladığı kütle çekim kuvveti kitabın ağırlığı demektir. Yani mesela yerin bana uyguladığı kütle çekim kuvveti benim ağırlığım demektir.
Ve ağırlık her zaman yerin merkezine doğrudur. Yani kitaba etki eden ağırlık aslında yerin merkezine doğru. Şuraya doğru. Şuraya doğru uzatmıyorum. Hani o kadar uzatmıyorum ama buraya doğru aslında. Aslında yer beni ne kadar çekiyorsa, bu doğrultuda beni ne kadar çekiyorsa ben de yeri aynı büyüklükte çekiyorum. İşte bu etki tepki kuvvetidir. Yani kitabın ağırlığı 20 ya, hani 2 kere 10 yer çekimi 10'sa bu 20 Newton ve benim dünyaya uyguladığım, yani kitabın dünyaya uyguladığı 20 Newton etki tepki kuvvetidir. Buna etki tepki kuvveti denir. Büyüklükleri eşit, yönleri zıt ve farklı cisimlere etki eder. Ama derse ki kitabın ağırlığı ve masanın kitaba uyguladığı etki tepkidir. O zaman dur, yanlış diyeceğiz. Niye? Çünkü kitabın ağırlığı dediğin kitaba etki ediyor aşağı doğru ve 20. Masanın kitaba uyguladığı dediği de yukarı doğru normal kuvveti diyoruz ama onu zaman zaman anlatırken bile tepki kuvveti diye anlatıyoruz. O yüzden karıştırılıyor. Bu da 20 diye öğrencilerimiz hata yapıyor. Bunlar etki tepki değildir. Eğer etki tepki olsaydı farklı cisimlere etki ederdi. Bak ne oluyor? Etki kitaba, tepki dünyaya etki ediyor. Ama burada bu da kitaba, bu da kitaba. O yüzden bunlar etki tepki değildir. İşte buna dikkat edeceğiz. Etki ve tepki farklı cisimler üzerine etki eder. Buna dikkat edeceğiz ve küçük cisim büyük cismi ne kadar çekiyorsa, mesela kitap dünyayı ne kadar çekiyorsa dünya kitabı o kadar çekiyor. Hani büyük olan daha çok çekiyor mantığı yanlış. Ona da dikkat edeceğiz. Bir buz pistinde yan yana durmakta olan ve birbirine şekildeki gibi dokunan Serhan ve Tuğçe'nin kütleleri 70 ve 50'dir. Her zamanki gibi erkekler daha kilolu. Yani ben <laughs> de öyleyim biraz. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi birbirlerini ittikleri anda Tuğçe'nin Serhan'a uyguladığı kuvvetin büyüklüğü Serhan'ın Tuğçe'ye uyguladığı kuvvetin büyüklüğünden fazladır. İşte bu yanlış bir algı. Etki tepki kesinlikle eşittir. Yani Serhan Tuğçe'ye ne kadar kuvvet uyguluyorsa Tuğçe de Serhan'a o kadar tepki gösterir. Örneğin bu kuvvetin büyüklüğü ne olsun? Diyelim 100 olsun. Ben onu 100 Newton ile ittiysem aslında o da beni 100 Newton ile itti. Dolayısıyla bu nedir? Yanlıştır. Peki Serhan'ın harekete geçme ivmesinin büyüklüğü Tuğçe'den küçüktür. İşte şimdi doğru. Çünkü F eşittir MA'da F'ler aynı olduğu için ikisi de 100 ya. O zaman kütlesi küçük olanın ivmesi büyük oluyor. Hani aynı F çünkü. İkisi de aynı F olunca kimin kütlesi küçükse onun ivmesi büyük oluyor.
Dolayısıyla Tuğçe'nin kütlesi küçük olduğu için Tuğçe'nin ivmesi daha büyük oluyor Serhan'ın ivmesinden. Yani burada da onu mu söyledi? Tuğçe'ninkinden küçüktür dedi. Evet, Serhan'ın ivmesi daha küçük, doğru. Tuğçe'nin T sürede aldığı yol Serhan'ın aynı sürede aldığı yoldan fazladır. İvme birim zamandaki hızlanma demektir. Mesela örneğin Tuğçe'nin hızı 10 olduğunda Serhan'ın hızı henüz hala 2. Biraz saçma sapan bir değer verdim de. Neyse, yani burada sonuçta biri 70, biri 50, tam tersi olur. Yani ivmeleriyle ters orantılı bir şey olur. Mesela 70 olanın hızı 50 olduğunda 50 olanın hızı 70 olur gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla hızı daha çok değişen tabii ki de daha çok yol alır. Sonuçta ivme birim zamandaki hız değişimi. Hızın çok değişiyorsa çok yol alırsın. Dolayısıyla da Tuğçe'nin aldığı yol daha fazladır. Yani bu da doğru. Sorumuzun doğru cevabı 2 ve 3 D şıkkıdır. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda enerji ile ilgili sorular çözeceğiz. O videoda görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.